Evet, şimdi önemli bir transfer gelişmesi ekranda yerini aldı. Yaşasın hafta sonunda Denis Draguş Eyüpspor'a kiralanıyor. Trabzonspor'la Eyüpspor arasında transfer görüşmeleri başladı. Detayları her zaman olduğu gibi ekip arkadaşımız Yunus Emre Sel bizimle paylaşacak. Yunus Emre, söz sende.
Teşekkürler Ceyda, iyi yayınlar diliyorum. Trabzonspor'un geçtiğimiz sezon başında büyük beklentilerle kadrosuna kattığı Denis Draguş Eyüpspor'a kiralanmak üzere. Kulüpler arasındaki görüşmelerde görüşmeler tamamlanmak üzere diyebiliriz aslında. Kulüp oyuncuya Eyüpspor'la görüşmesi için izin verdi. Eğer Draguş'la Eyüpspor arasında bir anlaşmazlık yaşanmazsa bu transfer muhtemelen bugün geç saatlerde kesinlik kazanacak. Böylelikle Trabzonspor'da yabancı kontenjanında da bir boşluk oluşturmuş olacak. Aslında Draguş ilk transfer edildiği dönemde Avrupa Şampiyonası'nda çok önemli bir performans sergilemişti. Ama ardından Trabzonspor kariyerinde beklenilen katkıyı hem kendisi adına hem de Trabzonspor adına sağlayamadı. Ancak şimdi yeni kariyerine Eyüpspor'la başlamak üzere. Dün de Muhammed Taha Tepe ile yollarını ayırmıştı Trabzonspor. Bu oyuncunun da büyük ihtimalle Iğdır Futbol Kulübü ile anlaşma aşamasında olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bu ayrılık süreçleri devam edecek. Belki beklemediğimiz planda olmayan bazı ayrılıklar da yaşanabilir. Çünkü hem yabancı kontenjanı bir yandan boşaltılmaya çalışılacak hem de oyuncu havuzu 28'e indirilmek zorunda ve şu an Trabzonspor'un bu sayısı oldukça yüksek. Önümüzdeki günlerde bu durumda da gelişmeler olacak. Hemen kısaca transferle ilgili de bilgi verelim Ceyda. Çünkü Trabzonspor taraftarlarının bu noktada da tabii ki beklentisi var.
Evet.
Özellikle Arabistan'da, Suudi Arabistan'da forma giyen İspanyol orta saha oyuncusu Cameron Puertes'le ilgili bilgiyi aktaralım. Oyuncunun menajeri ısrarla Trabzonspor'la şu anda bir anlaşma olmadığını iddia ediyor ama Trabzonspor Kulübü yetkilileri de bu transferi gerçekleştirmek adına çok yoğun mesai kaydettiklerini, mesafe de ilerlediklerini ama satın alma opsiyonu ile ilgili özellikle çözüm süreci noktasında temasların sürdüğünü ifade ediyorlar. Ayrıca bunun yanı sıra Atletico Madrid'in tecrübeli orta saha oyuncusu Saul Niguez için de Trabzonspor temaslarını sürdürüyor. Cameron Puertes daha çok 8-10 ofansif orta saha oyuncusu. Saul Niguez ise daha çok 6-8 defansif orta saha oyuncusu olarak düşünülen bir oyuncu. Bu iki ismin transfer sürecinin birbirinden bağımsız olarak sürdüğünü söyleyebiliriz. Ama bakalım süreç nasıl tamamlanacak? Kulüp yetkilileri Erzurum kampına kadar olan süreçte en azından bir orta saha oyuncusunu buraya getirme noktasında çok yoğun gayret sarf ettiklerini ifade ediyorlar.
Peki Yunus Emre Sel'le özellikle yapılan transferlerle birlikte Fatih Tekke yönetiminde hazırlıklarına devam eden Trabzonspor'da önümüzdeki sezona dair ipuçları da aslında barındırıyor transfer hamleleri. Senin nasıl değerlendireceğini de merak ediyorum. Özellikle Fatih Hoca'nın önümüzdeki sezon için aklında çift forvet oynamaya dönük bir oyun planı kurgusu olduğu söyleniyor. Sen nasıl değerlendirirsin?
Aslında keşke bunu dün oynanan Dinamo Tiflis'teki hazırlık maçını izleyebildikten sonra biraz daha analiz etseydik iyi olurdu. Ama ben ilk kez bir hazırlık karşılaşmasının basına ve taraftara kapalı olarak, yani taraftara kapalı olabiliyordu ama basına kapalı olarak oynandığını gördüm. Hatta bunun bilgisini dahi almakta zorlandık. Yani Trabzonspor'un sahaya hangi 11 ile çıktığını, golü kimin attığını ancak maç bittikten sonra belki bir saat sonra kulübün paylaşımında gördük ki onda da yine 11'ler kadroda kimin oynadığı paylaşılmamıştı. O yüzden nasıl bir taktikle oynadığını orada görmeye çok fazla imkanımız olmadı. Ama şöyle bir durum söz konusu. Fatih Hoca'nın geçtiğimiz sezondan itibaren kendi ifadeleri şu yöndeydi. Daha çok agresif, tempolu, ön alan baskısını iyi yapan, ofansif yönü güçlü bir Trabzonspor izletmek istiyorum demişti Fatih Hoca. Bunu da tabii ki muhtemelen yaptığı çalışmalarla antrenmanlarda uygulamaya çalışmıştır. Ama şöyle de bir durum var Ceyda. 4 hazırlık maçı oynayacak Trabzonspor Erzurum kampında. Bu 4 hazırlık maçında belki bizleri de daha fazla takımı görme, analiz etme şansı yakalayacağız. Ama 4 hazırlık maçının yanı sıra bir de Trabzon'a döndükten sonra bir sezon açılış karşılaşması oynayacak Trabzonspor. Yani Dinamo Tiflis maçı dışında 5 hazırlık maçı daha var. Bu süreç aslında Fatih Hoca'nın kafasındaki oyunu görmemiz adına bizlere çok iyi bir fırsat tanıyacak diyebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz Yunus Emre. Ağzına sağlık, kolay gelsin diyelim sana.
İyi yayınlar, kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz Yunus Emre Sel. Önemli bir gelişmeyi bizimle paylaştı ve detayları aktardı. Bize ekip arkadaşımız aktarmayı da sürdürecek Trabzonspor'da yaşanan tüm gelişmeleri. Devam edelim şimdi Fenerbahçe ile yaşasın hafta sonuna Sarı Lacivertli Archie Brown transferini açıkladı.